Videoyu anlatmaya başlamadan önce şunu belirteyim. Ben tek başıma çalışıyorum. Şimdi bir de çıkacak, sen bencilsin, kimseye iş öğretmiyorsun, kimseye ekmek vermiyorsun diye yorumlar yapacak biliyorum. Ama arkadaşlar, bundan üç sene öncesine kadar on beş yirmi kişi eleman çalıştırıyordum. Elemanlardan hiçbir fayda göremedim. Ben eleman çalıştıramıyorum. Böyle tek başıma çalışmak daha rahat, daha iyi. He, bedenen yoruluyorum ama kafam rahat en azından. Onun için he, düzgün çalışan elemanlar muhakkak vardır. Onları tenzih ediyorum. Ama bana rastlamadı herhalde ya da ben beceremedim. Onun için tek başıma çalışıyorum. Videoya devam edelim bari. Burada cam ayarlarını yaptım. Ara çıtaları nötr silikonla yapıştırıyorum. Ee, düzgün bir şekilde otursun diye hızlıca çarpıyorum. Ayarlarını yaptım. Silikonlarını çekiyorum. Ondan sonra kol biraz uzun geliyor. Mili, kolun milini kesip yerine oturtuyorum. Zaten anlatmaya da gerek yokmuş. Gayet güzel olmuş.